Baba gide gide o kadar var mı?
Otur bakalım, git orada otur, senin kucağına gelecek.
Gel gel.
Bak koku alıyor. Şu an yemek yedi ya. Yemek arıyor.
Yemek
Dur gelecek şimdi, o yemek yedi ya. Kedi. Bak.
Kedi.
Orada yemek yedi. Gel. Çağır bakalım.
Gel. Ya kedi çağırma ya.
Yemek yiyor, yemek. Yemek yiyor bak. Bak yemek yiyor. Gördün mü? Bak orada yemek yiyor.
Gel gel. Ya. Ya ya. Ben kedi yok mu? Kedi gel gel. Ya. Gel. Nerede orada geldi mi? Ya. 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 Baba bana kucak bakar. Bir kere. Baba kucak bakar. Ya.
Çağır bakalım.
Ne çağırma?
Pis, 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 pis.
Gel gel. Gel.
Dur bak orada yemek var. Yemek dökülmüş oraya. Mamasını yiyor.
Gel. Ya. Bana burada ara gel. Ara gel. Ya. Ya. Peki dedi çağırdı. Ara gel.
Yemeği bitmedi mi?
Hadi. Gel gel.
Dur bakalım. Yemeği bitti mi? Dur dokunma dur. Yemek ya bitti. Gel otur bakalım. Şurada otur bakalım. Gel. Gel. Heh, gel. Gel Fatma abla gel. Gel. Gel.
Gel.
Hadi. Tamam ablaya git. Fatma ablaya git. Seni çok seviyor Fatma abla bak.
Gel. Baba kucağına mı?
Kucağına mı?
Evet.
Dur kendisi gelecek kendinin kucağına.
Gel. Otur.
<clears throat> Gel.
Gel.
Otur dur dur gelecek. Otur otur senin kucağına gelecek otur.
Baba çakırma.
De gel. Gel. Gel abla. Ha. Gel Fatma abla. Gel. Bak burada burada. Gel. O şu an yemek arıyor. Karnı aç. Ama simit verdim yemedi.
Simit nerede?
Simit yemedi yemedi.
Anne baba.
Dur bakayım.
Çok tatlı. Ben onu severim. Çok tatlı. Lezzetli çok tatlı. Teyze gel.
Çağırayım mı? Bak ben çağırınca geliyor. Gel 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 gel.
Tamam, tutma öyle. Sev. Aferin.
Böyle tatlı.
Evet.
Peki doğru mu?
Sevdin mi kediyi?
Evet. Yapmamayacağım. Gel.
Kedi. Ama dersini yapacaksın, tamam mı? Şimdi öğretmen seni çağırdığı zaman git dersini yap. Hadi biraz sev, öğretmen gelecek.
Sen de gel.
Bir dakikan kaldı. Bir <laughs> dakikan kaldı. Dur. Tamam dur. Kucağına mı? O şu an yemek yedi ya. Yemek kokusu alıyor. Evet bak git oraya, senin peşinden gelir. Git oraya. Git çağır bak gelecek. Çağır. Çağır bakayım. Ben de çağırayım mı? Şu anda Fatma. <laughs> Dur tamam dur dur. Şu an orada yemek vardı. Fatma. Yavaş kızım. Bak yemek yiyor orada. Orada yemek vardı. Tam burada yemek döküldü ya.
Akıllı.
O yüzden
Sevdin mi? Tamam, o burada beklesin biz de.
Baba, baba, ama kedi, ama kedi kafası.
Tamam kaçma kaçma.
Fatma şu an derse girdi. Sakın diyor kedi kaçmasın diyor ben gelene kadar. Kedi şu an burada. Kaçmıyor zaten. Fatma'yı bekleyeceğiz. Videomuzu da burada kapatalım. Kanalımıza abone olup bize destek verirseniz çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Kedimiz burada kendine 20 dakikadır çok güzel bir şekilde kucağımda mışıl mışıl uyuyor, yatıyor. Tabii ki şimdi Fatma yine dersten çıkacak ve gelecek. Ne yapacak? Onunla oynamak isteyecek. Ona rahat vermeyecek ama çok seviyor. Öyle böyle değil. Yani Fatma'yı bıraksan 24 saat hiç uyumadan kedilerle oyun oynamak ister. Şimdi gelir. Burası özel bir okul arkadaşlar. Fatma özel olduğu için Fatma gibi özel çocuklar geliyor buraya. O yüzden hani belki bazen videolarda Fatma Fatma diye sesleniyorum. Şey yapmıyor ama bu videoda umarım ne demek istediğimi anladınız yani. Benim kızım tabii ki insan söylerken zorlanıyor ve şu anda geliyor Fatma. İnsan zorlanıyor ama özel bir eğitimli çocuk. Şu an geliyor.
Şu an kedimiz uyandı. Dur yavaş. Fatma dur, uyumuştu, uyumuştur. Uyumuş bak, kedisi uyumuştu. Fatma, kedi uyuyordu kendine. Geldin mi? Sen şimdi ders yaptın mı yoksa kediyi mi düşündün? Kediyi düşündün değil mi? Hiç ders yapmadın mı? Bak o kendine ne güzel uyuyordu. Şu anda uyuyor. Tabii. Bir dakika dur, bir dakika dur, senin kucağına koyacağım. Gel bakayım. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Dur, otur otur. Otur. Bir dakika dur, otur. Tut şunu, bizi çek. Tut bizi. Gel. Gel biraz da, biraz tam otur, yaslan arkana. Ha. Yeri sıcak onun. Gel. Gel, gel, gel. Gel, dur bekle. Gel biraz da Fatma abla kucağında uzan. Arkadaşlar kucağımda oturdu. Dur, çevirme, böyle tut. Heh, gel hadi gel. Hadi bakalım. Şimdi dur. Tamam. Dur, yatacak. Yat hadi yat. Biraz Fatma abla kucağında uyu. Fatma dur, uyuyacak şimdi. Senin kucağında da uyur. Hı. Ağzına koyma, ağzına koyma. <laughs> Tamam dur. Tamam dur, uyusun. Bak uyuyacak şimdi. <laughs> Düştü. Dur dur dur. Dur. Gel. Dur bir dakika dur. Kendisi gelecek. Dur.
Ne gerek o
Gel gel gel. Gel abla kucağına gel. Dur. Evet hadi bir bakalım. Dur Fatma. Dur. Rahat ol. Dur şimdi yatacak dur. Dur şimdi o senin kucağında yatacak bak. Evet bak.
Ya.
<laughs> Uyuyor. Evet dur, uyuyacak. Uykusu geliyor.
Kuşu.
Evet. Şu anda. Dur tamam dur. Dur uyuyorsun. Şu an yerini yapamadı. Kızım bacakların çok küçük. Dur. Aç şu bacaklarını. Ha, gel bu tarafa. Heh, dur tamam. Şu anda <laughs> Fatma'nın kucağı. Dur biraz kapat bacağını. Ha. <laughs> Gel gel. Düşüyor düşüyor. Senin bacakların küçük. Dur bir dakika dur. <laughs> Dur. Arkadaşlar şu an <laughs> kedi Fatma'nın kucağına girmeye çalışıyor. Fatma'nın kucağı çok küçük. Ha, dur inşallah oldu. Tamam. Dur. Isırma ısırma.
Uyumak istiyor. <laughs> Bak.
Kedi sana. Gel kedi.
Bir dakika dur, ısırmıyor. Kızımı ısırma.
Ama seni kedi yanıma kedi.
Hadi uyu. Uyu, Fatma'nın kucağında uyu. Dur bir dakika uyusun. Hadi uyu uyu. Dur dur Fatma abla. Civcikleme kızımı. Hadi uyu. Uyu. Bir yanda Fatma'nın kucağında uyumak istiyor. Bir yandan da Fatma'nın kucağına sığmıyor. <laughs> Sen ne yapıyorsun benim kızıma? Şşş, civcikleme dur. Tamam. Fatma, sen kediden nazlısın.
Ne?
Sen çok nazlısın ama. Dur ha.
Kedi beni sana ki.
Dur bir dakika bekle bir dakika. Sen ne yapıyorsun? Ya küçücük bir kucağın var. Kucağına sığmıyor ki. Dur tamam bırak yatsın bırak. Yatmaya çalışıyor.
Yemeğe geldi. A kedi. Kızı ben kedi.
Tamam. Dur bekle uyusun. Bekle. Bekle öyle uyuyacak şimdi. Bak uyumadı. <laughs> Kedi uyuyacaksa uyu sen de ne yapıyorsun? Fatma kucağına sarılıyor. Bak bak namussuza bak. Fatma'na. He kucağına mı girecek? Kızımı kucağına girme. Kucağına girme. Bak buraya girmeye çalışıyor. Buraya girmeye çalışıyor. <laughs>
Isırma bir kedi. Isırma ya ısırma.
Isırmıyor ısırmıyor.
Kedi kedi ellerimi elleri ısırır. Kedi kalmadı bu da kaldı. Aa, benim kedim. Bu benim kedim.
Evet o senin kedin.
Bak kedi yaktık. Bak kedi size.
Düşüyor bak dur düşecek düşecek evet daha düşüyor. Ama senin kucağına sığmıyor ki bak. <laughs> Dur kaldır yukarı koy biraz. Ama senin kucağında çok küçük senin kucağın. Gel benim kucağıma gel gel. Gel benim kucağım rahat gel. Gel benim kucağıma gel. <laughs> Bak.
Hadi kabına ver.
Dur, dur benim kucağım. Bir dakika bak.
Hadi bak hadi.
Bak bak. Benim kucağım büyük olduğu için benim kucağımda rahatlıkla yatacak. Bak şimdi. Benim kucağımda hemen yatacak. Dur, dur bir dakika dur uyusun. Dur bak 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 bak. Bak benim kucağımda. Bak nasıl rahat uyuyacak. Bak uykusunu almadı Fatma, bırak uykusunu alsın. Dur uyusun bak uyumak istiyor. Uykusu geldi. Tabii ki buldu benim kucağımda rahat yeri. Sevdi.
Ya asara. Bu kedi almadan bile geleme geldiyse.
Evet. Otur otur uyusun otur. Ve uykuya daldı.
Öbür kaldı. Ve kedi yere gene. Aa, uyumadı. Bu uyumadı ki.
Dur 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 bak bak bak.
Değil mi? <laughs> Sıkıntı.
Kaplan. Kaplan.
Pata böyle değil de pata. Pata pata.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar size kedi baba.
Kedileri çok seven kardeşlerimiz arkadaşlar.
Arkadaşlar kedi baba orada ya. Ya ya.
Bizi sevmeseniz de kedi için kanalımıza abone olur musunuz?
Kedi bak. Abi de kedi ya. Bir de kedi oldu ama. Bak gözleri bak.
Bize destek verir misiniz?
<laughs> Evet bir oldu bu kedi.
Gözleri çok güzel değil mi? Dur düşeceksin, gel bu tarafa gel.
Abi böyle gelme gel. Arkadaşlar bir de kedi yüzü kedi uyumadı.
Neyse videomuzu burada kapatıyorum arkadaşlar. Umarım kanalımıza abone olup bize destek verirseniz çok sevinirim.
Kedi bir.
Teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.